Evet, merhaba arkadaşlar. Çemberde uzunluğa başlıyorum. Birinci bilgi, çemberin merkezinden kirişe indirilen dikme, kirişi iki eşit parçaya böler. Kiriş şu A ve B noktaları arasındaki mesafeye denir. O noktasından kirişe indirilen dikme, kirişi daima iki eşit parçaya böler. Bunun sebebi şu, O ile B'yi birleştirirseniz bu çemberin yarıçapıdır. Yine O ile A'yı birleştirirseniz bu da çemberin yarıçapıdır. Burada bir ikizkenar üçgen elde ettik. Biliyorsunuz ikizkenar üçgende yükseklik, açıortay, kenarortay yani yak kuralı tekrar burada devreye girmiş oldu. Dolayısıyla buradaki aslında kirişi ikiye bölme sebebi ikizkenar üçgen oluşturmadan dolayı. Şimdi ben size geçen derslerde demiştim ki çemberin yarıçapını kullanmak her zaman bir numaralı kuralınız olsun. Bakın yine şurada bir dik üçgen oluşturduk. Boyalı üçgende. Şu kirişin parçalarına AA dersem, şu yüksekliğe de H dersem burada her zaman böyle bir Pisagor oluşturmanız gerekecek. H kare artı A'nın karesi eşittir yarıçapın karesi olacak sevgili arkadaşlar. Devamında bu yarıçapı çizdiğiniz takdirde şu mavi yarıçap gördüğünüz gibi yayı da iki eşit parçaya bölmüş. Bunların hem uzunlukları eşit hem de açısal ölçüleri eşit. Sebebi hikmet de şu. Şurası açı ortay olduğundan dolayı bu yayların hem açı ölçüleri eşit, açıları aynı olduğu için de uzunlukları da birbirine eşit olmak zorunda. Bu da buradaki ikinci bilgi. Peki hocam kirişe ne zaman dikindireceğiz? Birincisi şu. Kiriş uzunluğu çift olursa, kiriş uzunluğu çift ise. İkincisi, kiriş uzunluğu istenirse, kiriş uzunluğu istenirse, genellikle arkadaşlar 100 sorunun 90-95 civarında eğer kirişle alakalı bir soru soruyorsa bu iki madde göz önünde bulunduracaksınız. Yani kirişin uzunluğu çift ise dikindireceksin, kiriş uzunluğu istenirse kirişe dikindireceksin. Önce kiriş aranacak. Şimdi ilk uygulamamıza başlıyorum. Gördüğünüz gibi AB bir kiriş ve kiriş uzunluğu 12. 10 artı 12, 2'den 12. Çemberin merkezinden kirişe diki indiriyorum. 12'yi iki eşit parçaya bölecek. Burası arkadaşlar 6 olacak. Dolayısıyla buraya da 4 kalacak. 3, 4, 5 üçgeninden şu OH uzunluğunu 3 buluruz. Ne diyor soru? Çemberin yarıçapı kaçtır? Dedim ki O noktasıyla A'yı veya B'yi birleştirebilirsiniz. Burada R diyeceğim. Şu dik üçgende Pisagor yaparsam R kare eşittir 3'ün karesi artı 6'nın karesi olacak. Buradan R'nin karesi eşittir 9 artı 36.
R kare buradan sevgili arkadaşlar 45 gelecek. 36 ile 9'un toplamından R eşittir buradan 3 kök 5 olarak bulunmuş olur diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Şimdi iki tane kesişen çember mevcut. Bakın soldaki çemberde AB kirişi, AC kirişi bu arada. A ile C arasındaki kirişin uzunluğu 14. Kiriş çift olduğu için kirişe diki indiriyorum. 14'ü 2'ye böldüm. 7'ye 7. O zaman buraya 5 kaldı. Tekrar sağdaki kiriş uzunluğu B ve D arasındaki sağdaki çemberin kirişi BD 10 birim. Merkezden tekrar kirişe dik indiriyorum. Onu iki eşit parçaya böleceğiz. 5'i burada. Buraya da 3 kaldı. Soruda O1 O2'nin AD'ye paralel olduğunu söylüyor. Bunlar birbirine paralelse o zaman 90 derece U kuralından yukarıya, toplamları 180. Şuradan da Z kuralından dolayı 90'ı taşıyabilirsiniz. O zaman şurada gördüğünüz gibi minik bir dikdörtgen oluşturduk. Şurası 5, 2 de burada, 3 de burada. Toplam uzunluk 10 birim yaptı. O1 O2 arasındaki mesafe soruluyor. Dolayısıyla bu da 10 birim olmuş oldu. Özellikle dikkatinizi çekerse kiriş çift olduğu zaman dik indirdim. Fark ettiyseniz diğer soruma geçiyorum. Şimdi bir başka soru. AB arasındaki mesafe bizim kirişimiz ve kiriş uzunluğu çift sayı. Merkezden kirişe diki indiriyorum. Kiriş çift olduğu için kirişi ikiye böldüm. Aynı zamanda 45 dereceden dolayı da dik indirdim aslında. Dolayısıyla burada 45 45 90 üçgeni oluştu. İkizkenar olduğu için bu 5 ise şu uzunlukta çizdiğim yükseklik 5 olmak zorunda. Soru OC uzunluğunu soruyor. Yani şurayı. Şu 5 ile 7'nin toplamı 12. Dolayısıyla 5, 12, 13 özel üçgenimiz var burada. Kenarları tam sayı olan. Çemberin yarıçapını sorsaydı 45, 45, 90 üçgeninden de 5 kök 2 diyecektik. Sevgili arkadaşlar OC uzunluğu dolayısıyla 13 olarak bulunmuş olur. Böylelikle çemberin merkezinden kiriş meselesini bitirip teğete geçmiş oluyoruz. Şimdi bu teğetin aslında ikinci bir özelliği daha var. Bunu diğer dersimde bahsedeceğim. Şimdi tek teğet gördüğümüz takdirde sevgili arkadaşlar bu D doğrusu çembere teğet. Nerede? A noktasında. Tek teğeti görünce genellikle açıda da söylemiştik, çemberin merkezinden yarıçapı teğet değme noktasına birleştirirseniz bu açı kesinlikle 90 derecedir. Aslında bunun sebebi şudur. Yarım çember biliyorsunuz 180 derece. Şu yayın ölçüsü. Ya da bu taraftan yapalım 180 derece. Sevgili gençler, dolayısıyla teğet kiriş açı özelliğini biliyorsunuz. Yayın yarısıydı. Bu teğet, bu da kiriş olduğu için dolayısıyla yayın yarısı muhabbetinden 180'in yarısından 90 olma sebebi bu. Yani çap da teğete diktir, yarıçap da teğete dik olmak zorunda. Bu verdiğimiz bilginin amacı bu. Genellikle tek teğet gördüğümüzde çemberin merkezinden yarıçapı teğet noktasına çizeriz. Teğet noktasına dikindir.
Noktasına dik indir ya da yarıçapı çiz. İkisi de aynı şey. Uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bir çeyrek çember verilmiş. Normalde bizim çemberimiz böyle devam ediyor. Bunu sizin çizmenize gerek yok. Merkezi A noktası, E de teğet olduğu için merkezden teğete yarıçapı çiziyorum. O zaman burası kesinlikle 90 derece olmak zorunda. Dikten dikindi Öklit neydi? Hamburgerin karesi patates kızartması. Dikten dikindi h kare eşittir P çarpı K ya da hamburgerin karesi patates kızartması. Bu bizim neydi? Öklit'in en popüler kurallarından bir tanesiydi. H'ın karesi eşittir P çarpı K. İşte burada onu uyguluyorum. R'nin karesi eşittir 4 çarpı 8. Buradan R kare eşittir 32. R eşittir sevgili arkadaşlar kök 32'den 4 kök 2 olarak bulunmuş olacaktır. Geçtik. Şimdi bakın burası önemli. 1. A noktası çembere teğet. O zaman hemen durduramıyorsun kendini. Merkezden teğete diki indiriyorsun. Bu çemberin yarıçapı. 2. CD uzunluğu çemberde bir kiriş ve uzunluk 10 birim, kiriş çift. O zaman durduramaman lazım kendini yine. Kirişe diki indirdim. 5, 5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir dikdörtgensel bölge oluşturduk. AB uzunluğu 12 olduğu için şu kirişe çizdiğim parçada 12. Burası yarıçap değil. Dikkatinizi çeksin. Şurada hala bir boşluk var. Burası o yüzden yarıçap değil. Hocam çemberin yarıçapı soruluyor. Ben ne dedim? Ya O noktasından şunu çizebilirsin. Kirişle oluşturduğun dik üçgendeki yarıçapı çizersen 5, 12, 13 özel üçgeni bulunmuş olur. Bu soruda şunu da sorabilirdi. R 13 olduğu için 13 eksi 5 OB uzunluğu dikdörtgenden dolayı karşı tarafta 13 olacağından 8 olur. OB'yi de sorabilirdi. Burada çemberin yarıçapını sormuş. Geçiyorum diğer soruma. Şimdi çemberin merkezi belli. E noktası teğet olduğu için merkezden teğeti diki indiriyorum. Hiç düşünmenize gerek yok. F noktası teğet noktası olduğu için tekrar merkezden teğeti diki indiriyorum. Bakın ilk gördüklerimi yazdım. Hiç düşünmedim. Ne oluşturdum şurada şimdi bir? Bu R. Bu da R. Şurada 90 derece. Burada 90 derece. 3 tane 90. Dörtgenin iç açıları 360. O zaman dördüncüye 90 kalır. Ne oldu? R, R. R eşittir 5 geldi arkadaşlar. Yani bu bir kareye dönüştü. O zaman 5, 5. Çemberin yarıçapını bu şekilde bulmuş olduk. Dikkatinizi çekmiştir umarım. Şimdi şurası şuraya eşit. Bu görülüyor. Şurası da 5.
Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi 4 var, 5 var. Bakın burada 5, burada 5. Şimdi biraz 3, 4, 5 üçgenini çağrışım yaptı hemen size. Şuradan bir dik üçgen oluşturursanız şuradaki oluşturduğunuz dikdörtgenden 4'ü yukarıya alırsınız. 3, 4, 5 üçgeninden dolayı şu parçanın uzunluğu 3 olur. Kaldı buraya 2 ve burayı sorsaydı bu parça 2 diyecektik. Yoluma devam ediyorum. Aynı şekilde işlemlerime devam edeceğim. İzliyoruz sevgili gençler. Şunu tekrar yukarıya devam ettiriyorum. Şu 4 şuraya gelsin diye yukarıya arkadaşlar. 4'ü yukarıya aldım. Burada bakın bir orta taban oluştu. Şöyle, şöyle. Bunlar birbirine paralel. Dolayısıyla burası 4 olduğu için aynı şekilde şurada 4 olacaktır. Sevgili arkadaşlar, orta taban olduğu için. Ne oldu? Burası 8, burası 10. Buradaki uzunluk 6 geldi. Toplam uzunluk 6 artı 2'den 8. Burada 8 olacak karşı taraf. Dolayısıyla soru aslında bitti. Şurası 9. Şuranın da 9 olması lazım üst tarafın. Şöyle. Dolayısıyla x uzunluğu eşittir 8'den kalan parçaya 1 bulunmuş olur. Sorumuzun çözümü bu şekilde olacaktı. Geçtik. Güzel. Not olarak geçtim bunu. Çapı gören çevre açının ölçüsünün 90 derece olduğunu zaten açıda anlatmıştık. Şimdi neydi? Burası yarım çemberin parçası olduğundan 180 derece. 180 çevre açının yarısından 90 derece olur. Aynı şekilde burası da 180 derece. Yarısından 90 derece. Bunlar da aşağıdaki 180'i gördüğü için 90 derecedir diyoruz çapı gören çevre açının ölçüsü. Şimdi arkadaşlar bu ne zaman işinize yarayacak? Eğer bir çemberde şöyle çapı çizdiyse, şu parçayı da çizdiyse genellikle şunu çapı gören çevre açıyı oluşturacak kırmızı çizgiyi çizmeniz gerekecek. Burası çapsa bunu çizmeniz gerekecek. Yani burası çemberin merkezi, AB çap, AC kirişi verildiyse BC kırmızı kirişini siz genellikle çizeceksiniz. Bakın şimdi bunların uygulamasını yapalım. Bakın o dediğim olay var işte. Bakın. Bir yarım çember. Şu parçada mevcut mu arkadaşlar? Ne dedim size? Hemen kırmızıyla EB'yi çizmelisin. Çapı gören çevre açının ölçüsü 90 derece. Hocam dikdörtgende burası 90. Yine dikten dikindi. Hamburgerin karesi patates kızartması mevcut. O zaman H'ın karesi 9 çarpı 16 Buradan h kare 144, h eşittir 12. Soruyu bitirdik artık. H'ı bulduktan sonra 12 olarak 12, 16, hipotenüs 20 özel üçgenimiz var. Hipotenüs 10 ise bu da çemberin çapıdır. O zaman yarıçaplarınıza 10'a 10 kalır. Doğru cevap C seçeneğinde bulunmuş olur. Geçtim diğer soruya. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada aslında iki durumunuz söz konusu. AB uzunluğu soruluyor. Dikkatinizi çeksin. Şimdi şu sizin çapınız, şu kirişiniz, EC'yi birleştirebilirsiniz. Bu birinci hareket. Fakat şu EB uzunluğu bilinmediğinden bu çizimi yapmanız, yani bu çapı gören çevre açının ölçüsünü çizmeniz bu soru için bu EC'yi çizmek bizim işimize yaramadı. O zaman ne yapacağım? Burada sadece bu sistemden burası yok ki. Şurada var aynı şekilde. Bakın şu da kiriş, şu çap. O zaman bu sefer şu kırmızı kirişi çizebilirsin. Yine bu da çapı gördüğü için 90 derecedir. Bakın şimdi burada 9, burası 15. Demek ki neymiş? Uygun kenarları görecek çapı gören çevre çizilmesi lazım. Burada 12. Burası 5 arkadaşlar. Burası da 12. O zaman hipotenüs uzunluğunuz oldu size 13. Zaten AB'yi soruyordu. Doğru cevap B seçeneğinde bulunmuş olur. Geçtim diğer soruya. Şimdi bakın burada çapı gören çevre açı mevcut. Neresi hocam? Şunun 90 derece, şu da kiriş olduğu için bu kesinlikle E'den A'ya gitmek zorunda arkadaşlar. Çemberin üzerinde olduğu için başka şansı yok bunun. 90 derece çemberin çapını tamamen görmek zorunda. Yani sınırlandırmak zorunda. O zaman şurası 6, 8, 10 üçgeni. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bakın şunu yapacağız. Daha önce derslerimizde üçgende benzerlik konusunda dikdörtgende, karede çok duyduk. Ne dedik? Birden fazla dik üçgen varsa, birden fazla dik üçgen varsa, dik üçgen varsa genellikle dik üçgenlerin benzerliği olur. Dik üçgenlerin benzerliği kullanılır. Yani ya da trigonometrik oran da kullanabilirsiniz. Burada tercih sizin. Hemen açıları harflendiriyorum. Alfa, beta. Alfa artı beta 90. Alfa 90. O zaman B açısı beta. Yani AEF üçgeni ile ABC üçgeni benzer. Şimdi benzerlik oranını yazıyorum. Alfanın karşısında 8 var. Bölü büyük üçgende x var. Eşittir. Beta'nın karşısında 6 var gördüğünüz gibi. Burada da beta'nın karşısında 18 var.
İçler dışlar çarpımı yapmanıza gerek yok. 6'nın kaç katı burası? 3 katı. O zaman 8'in 3 katı olacak. Dolayısıyla x eşittir 24 olur. Sorumuzun doğru cevabı. Geçtim diğer soruya. Şimdi slogan ne? Hazır mısın? Burada biraz kendini sen deneyeceksin. Önce bir dene. Ondan sonra videoyu izlemeye devam et. Şimdi bakın arkadaşlar, aynı sistem mevcut. Çemberin yarıçapını 5 cm vermiş. Yani çapınız o zaman 5 artı 5'ten 10. Zaten 8'i ve 10'u görünce kıpraşmaya başladın. Yine aynı hikaye bakın. Burası var çap. Bu da kiriş. O zaman kırmızı kirişi çiziyorum. Ne oldu? 90. 6, 8, 10'dan 6. Hocam dışarıdaki 9'u ve diki niye vermiş? Sen şu 90'ı çizince bu 90'a paralel olsun diye. Burada da temel benzerlik uygula diye. Yani 10'un 10 artı x'e oranı 6'nın 9 oranına eşittir. Temel benzerlik 10 bölü 10 artı x eşittir 6 bölü 9. Hemen işlemimizi yapalım. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Buradan da 2 ile bunu sadeleştirdim. 5, 1. 3 kere 5 15 eşittir. 1 ile 10 artı x çarptım. 10 artı x. Buradan x eşittir 5 olarak bulunmuş olur. Sorumuzun doğru cevabı sevgili gençler. Geçtim. Evet. Güzel bir sınav tarzı sorusu. Daha önceki yıllarda benzer modelleri bunun sorulmuştu. Burada da uygulamasını yaptık. Şimdi diyor ki BEDC dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar şurası P olsun. Bakın. Şu uzunlukta K olsun. Hocam bu bize PK Öklit'i hatırlatıyor. Şimdi soruda dikdörtgenin alanı bulmak için P çarpı K'yı bulmam gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? O zaman şurası da AB uzunluğu P olur mu? P çarpı K Öklit'ti. F'den bu kirişi çizersem, C'den de bu kirişi çizersem, çapı gören çevre açının ölçüsü 90 derece değil mi sevgili gençler? Şurası 90. O zaman 4'ün karesi, Öklit hamburgerin karesi patates kızartması P çarpı K olur. O da eşittir 16 P çarpı K. Bu da zaten dikdörtgenin alanıydı. Yani sorumuzun doğru cevabı 16 olarak bulunmuş olur. Geçtik. Bu soruda zaten direkt çapı gören çevre açı D noktasında görüldüğü için 90'ı yazdım. Şurası çemberin yarıçapı AO, OB ile çemberin yarıçapı. Şimdi dikkatinizi çekerim. Burada da bir çeyrek çember var. E noktasından tabana bir dik indirmişiz. Taban iki eşit parçaya bölünmüş. Hemen ne oldu? Yak kuralı. Yani yükseklik kenarı ikiye bölüyorsa bu üçgen kesinlikle ikiz kenardır. Hocam üçgen yok. O zaman A'dan E'yi çiz kardeşim. Üçgen oluşsun. Yak. Yükseklik açıortay, kenar ortay. Yükseklik kenar ortaysa aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda bu üçgen ikizkenardır. Burası 6'dır. E soru DE uzunluğunu soruyor. Buraya da x dersin. Şuradaki dik üçgende Pisagor'unu yaparsın. Soruyu bitirirsin. X'in karesi artı 2 kök 5'in karesi eşittir 6'nın karesi.
Buradan x kare artı 2 kök 5'in karesi 4 çarpı 5'ten 20 eşittir 36. 20'yi karşıya attım. 36 eksi 20 16. X de buradan 4 olarak bulunmuş olur. Sorumuzun doğru cevabı. Böylelikle çapı gören çevre açının mantığını da oturtmaya çalıştık. Şimdi son olayımıza geldik arkadaşlar. Bunlar çok karşınıza çıkmayacak ama bu mantığı bilmenizi istiyorum. Şimdi çemberde kirişle alakalı şöyle bir özellik mevcut. Şimdi bu çemberin yarıçapı, dikkatinizi çeksin. Şu da çemberin yarıçapı R. Şu dik üçgenlerde Pisagor yaparsanız şurası R, burası eşittir, burası R, burası eşittir. O zaman FB parçası ED parçasına eşit olur. Merkezden kirişe indirilen dikme, kirişleri ikiye bölüyordu. O zaman AF FB'ye eşit. CD kirişinde de ED CE'ye eşit. Dolayısıyla çıkan sonuç ne oldu arkadaşlar? AB eşittir CD oldu. Aynı zamanda daha önceden de söylemiştik. Kirişler eşit olursa yayların hem açıları hem de uzunlukları eşit olurdu. AB yayıyla bunun da eşit olduğunu söyledik. Bu bir. Demek ki neymiş? Merkezden, çemberin merkezinden eşit uzunluktaki kirişlerin uzunlukları eşit oluyormuş. Bunu ezberlemenizi istemiyorum. Bakın kırmızı üçgenlerde mantığını gösterdim. Ama soruyu çözerken bu kuralı direkt kullanacağım. Bu parçalar birbirine eşit olduğu için dolayısıyla kesinlikle AB eşittir CD'dir. Yani bu parçalar 2K artı 8 kirişi 5K eksi 7 kirişine eşittir. 2K'yı karşıya attım. Eksi 7'yi de bu tarafa attım. 15 eşittir. 2K çıktım 5K'dan 3K. Her tarafı 3'e böldüm. K eşittir 5. Soru bize AB uzunluğunu soruyor. AB eşittir 2 çarpı 5 artı 8 yani 18 olarak bulunmuş olur. Şimdi geldim son meselemize. Hocam bu ne demek? Şimdi dikkatinizi çeksin. Ben şu AB kirişine paralel bir şekilde kirişler çiziyorum ve kendinizi görmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde şöyle aşağı doğru çizeyim. Ortaya çıkan sonucu paralel kirişler çizdiğim için buradakilerin her biri 90 derece olmak zorunda. Şöyle. Dikkatinizi çekerse kirişler merkeze yaklaştıkça yükseklikler küçülüyor. Farkındaysanız. Biraz daha büyüteyim. Yükseklik hep küçüldü. En uzun kirişimiz neydi? Çaptı. Bu en büyük kiriş. En büyük kiriş. Ne olur o zaman? Mantıklı düşünün. Demek ki buradan çıkan sonuç şu. Çemberin merkezinden uzaklaştıkça bakın kiriş küçülüyor.
Yükseklik büyüdü. Kiriş büyüdü. Çizilen yükseklik küçüldü. Yani ters bir durum var. O zaman diyoruz ki çemberlerin diyoruz farklı kirişlerinden merkeze yakın olan kiriş daha uzundur. Yani kiriş merkeze yaklaştıkça büyüklüğü artıyor. Bakıyorum şimdi örnek 1'e. OF kirişi merkeze daha yakınmış. OF küçüktür OE. O zaman kiriş yaklaşırsa bu kiriş daha büyük olacak. Yani AB kirişi 4K artı 3 büyüktür olacak CD kirişinden arkadaşlar. 6K eksi 2. Dolayısıyla bu eksi 2'yi karşıya attım. Ne oldu? 5 yaptı. Büyüktür. 4K'yı da bu tarafa attım. Yaptı size 2K. Ve son durumda sevgili arkadaşlar OE burada daha büyük olduğu için ters yazdık sevgili arkadaşlar. Böyle olmayacaktı. Ters yazdık pardon. Çünkü ne dedik? Yükseklik küçüldükçe kiriş büyür. Bu ters yazdık. Yani şöyle yazacaktık. AB 4K artı 3. Bu OF'ye çizildiği için OF daha küçük ya. O zaman AB daha küçük olacak. Bu OF'nin uzunluğu küçük olduğundan AB kirişi sevgili arkadaşlar kiriş büyüyecek. Yükseklik küçük olduğu için AB kirişi 4K artı 3 büyüktür CD 6K eksi 2. Aslında aynı şey yazdık değil mi? Bir dakika. OE daha büyük olduğu için yükseklik büyüdükçe kiriş küçülecek. Dolayısıyla CD kirişi 6K eksi 2 küçüktür. Doğru yaptık. Problem yok. K'nın pozitif tam sayı değerini sormuş. Burada sıkıntı neydi peki? 5, 2K. Her tarafı böldüm arkadaşlar. 5 bölü 2. Aslında aynı şeyi yaptık az önce de. 5 bölü 2'den K küçük olacak. Yani 2,5'tan küçük olan 2, 1. Dolayısıyla 2 tane pozitif değeri mevcuttur K'nın diyoruz. Böylelikle işimizin birinci kısmını bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde de yine aynı şekilde çemberde 2 ile devam edeceğiz. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Tekrarları unutmayın. Bu dersin size PDF'sini yollayacağım. Dolayısıyla ister not tutarak çalışın defterinize. Bu sizin için daha kalıcı bir öğrenme olur. İsterseniz de PDF üzerinden notlarınızı tutarsınız. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.